Merhaba arkadaşlar, bugün Blender Game Engine ile nasıl Android oyun yaparız onu göstereceğim. Daha doğrusu çıktı almasını göstereceğim. Bize gerekli olan programlardan birisi Android S D K Manager. Tabi telefonunuzun sürümüne göre paket yüklemeniz gerekiyor. Bu işlem biraz uzun sürebilir yüklemeler. Yükleme yaptıktan sonra S D K Manager'la çok işimiz olmayacak. Asıl iş gamekit klasörüyle Java Eclipse ile bitiyor. Tabi Java Eclipse direkt Android çıktı vermiyor. Bunu için Help bölümünden Install Software'den Android yazdığımızda zaten bu link çıkacak. Bu, bu linki tıkladığımızda üç tane dosya yük-, yükleyeceğiz. Bu işlemi tamamladıktan sonra Java Eclipse yani A P K dosya çıkartmaya müsait olacak. Gelelim gamekit klasörüne. Ben bu Blender addon'u Blender dizine attım. Yani addon kısmının altında, doğrusu içine değil de altında, şu şekilde göstereyim. Blender'ımı açıyorum. Script içinde, addon içinde değil de Blender addon ayrı duruyor. Tabi bunu yine program içinden aktif ediyoruz. Bizim Java Eclipse için önemli olan bu klasör. Bunu açıyorum şimdi. Asset, Assets klasörü içinde bizim blend dosyamız olacak. Yaptığımız oyun. Hatta blend dosyasını açayım. Bunu benim YouTube hesabımda görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Şunu Game Engine'e alayım bakayım. Bu şekilde zıplıyor. Tabi telefon ekranında daha farklı. E S C'ye bastım. Sıfırdan baktım. Tekrar P yaptım. Telefonda bu şekildeydi. Videosu şu an YouTube hesabımda mevcut. Bundan çıktım. Her neyse, yaptığımız blend dosyasını bu dosya dizine atacağız. Gördüğünüz gibi.
Projemizi hazırladık, oyunumuzu bitirdik diyelim. Gelelim şimdi Java Eclipse'e. File bölümünden import yap yaptığımız zaman gördüğünüz gibi Android hazırda. Next diyorum. Root directory tamam dedim. Kabul etmedi. Niye? Dondu. Donacak zamanı buldu. Klasörümüz geldi mi? Yok. Şurada bir yanlışlık yaptım. Çok özür dilerim. Bunu delete diyorum. Import diyorum. Android. Evet diyorum. Browse. Klasörümü çağırıyorum. G K Android. Tamam diyorum. Finish diyorum. Klasörümüz buraya geldi. Java Eclipse'den çok bir şey yapmayacağım. Direkt çıktımı export'tan yapıyorum. Export Android aplikasyon. Next diyorum. Proje ismi tamam diyorum. Yeni oluşturacağım. Nereye çıksın alsın diyor. Şu klasörün içine masa üstünde ant diye bir klasör var. Bunun içine çıktı alacağım. Dosya adı çok mühim değil ama buraya herhangi bir şifre yazıyorum. Next dedim. Buraya herhangi bir bilgiler yazacağım. Bu arada aynı klasör üzerinden birçok işlem yapacaksanız sertifika şifrenizi unutmayın. Ama aynısını yaparım derseniz çok mühim değil. Aynı proje üzerinden devam ederim derseniz, yani güncelleme adına söylüyorum. Şifrenizi unutmayın. Bunları rastgele yazıyorum. Filan yazdım.
Bana oyunumun ismini Gamekit Android olarak verecek. Kaydettim. Sertifika yirmi beş yıl. Tamam diyorum. Java Eclipse bana Blender Blend dosyamı daha doğrusu A P K olarak çıktı verdi. Bakıyorum. Gamekit olarak çıktımı aldım. Bunu telefona attığında direkt uygulama olarak açacak. Çok karışık değil. Blender'a hakimseniz istediğiniz gibi oyunlar yapıp çıkartabilirsiniz. Adobe Flash'ta bu kadar uğraştığımı sanmıyorum. Gerçi bu S D K Manager olsun. Ama şey Blender için bunlar gerekiyor. Yani daha doğrusu Android'i direkt aktarmak için. Umarım işinize yarar. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.